15. yüzyılda Avrupa krallıkları haritaların boş kalan kısımlarını doldurmak için yola çıktı. Altın, baharat ve güç peşindeydiler. Bu keşifler sömürge çağının kapısını açtı. Yeni dünyalar keşfedildi ama bir bedeli vardı. İspanya ve Portekiz'le başlayan yarışa kısa sürede İngiltere, Fransa ve Hollanda da katıldı. Savaşlar artık sadece Avrupa'da değil, tüm dünyada yaşanıyordu. Afrika köle pazarına döndü, Hindistan'da şirketler devletten güçlü oldu. Amerika kıtasının yerli halkları ise adeta yok edildi. Sömürge savaşları sadece servet için değil, prestij içindi. İngiltere ile Fransa arasında 7 Yıl Savaşı gibi dev savaşlar çıktı. Afrika masalarda cetvelle paylaşıldı. Bu rekabet sonunda Birinci Dünya Savaşı'na giden yolu açtı. Ama bu ne ilk ne de sondu. Sömürge savaşları bitti ama etkileri hala sürüyor. Tarihi bilmeden bugünü anlayamayız.